Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. CENTCOM komutanı Kurilla'dan PKK'ya çıkarma. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı Komutanı General Mihail Erik Kurilla'nın Suriye'nin kuzeydoğusuna bir ziyaret düzenlediği belirtildi. CENTCOM'dan yapılan yazılı açıklamada Kurilla'nın 8 Mart'ta bölgede ABD birlikleri ve terör örgütü DAEŞ'la mücadele bağlamında kilit rol oynayan yerleri ziyaret ettiği aktarıldı. Açıklamada Kurilla, ABD'nin ortağı olan ve DAEŞ'e karşı operasyonlar düzenleyen SDG'yi ziyaret ettiği ifadesine yer verilirken, Suriye'de SDG adını kullanan terör örgütü PKK'lıların DAEŞ'e karşı her gün operasyon düzenlediği iddia edildi. Kurilla'nın Suriye'nin kuzeydoğusunda SDG adını kullanan terör örgütü PKK-YPG işgalinde bulunan Haseke ilinde DAEŞ'ların tutulduğu yerleri de ziyaret ettiği belirtilen açıklamada DAEŞ'li ailelerin bulunduğu Roj ve Hol kamplarına da gittiği kaydedildi. Açıklamada Kurilla'nın ilk elden çocukların ne kadar kötü koşullarda yaşadığını gördüm. Hol kampı insanların çektiği acıyı acı bir şekilde ortaya koyuyor. Tek kalıcı çözüm buradaki kişilerin zamanlı ve başarılı bir şekilde kendi ülkelerine iade edilmesi ifadelerine yer verildi.